Ben Kerim Doğanoğlu, Yalova Tersanesi'nde altyapı bakım onarım şefi olarak çalışıyorum. Şu anda Akar Holding'e bağlı Yalova Tersanesi'nin tesislerinde bulunuyoruz. 100 bin metrekare alan üzerine kurulmuş, gemi onarım faaliyetleri yürüten bir tersane. Akar Holding uzun yıllardır kuru yük taşımacılığı ve tankercilik yapan bir holding. Yaklaşık 3 yıldır tersanecilik sektörüne giriş yapmış durumda. Burada hem Akar Holding'e bağlı gemilere hem de diğer ticari filolarda bulunan gemilere bakım onarım hizmeti veriyoruz. Aslına bakarsanız tersanelerde basınçlı hava tersanelerin kalbi. Özellikle gemi bakım onarım sektöründe raspa, kumlama ve boya faaliyetlerini daha çok basınçlı hava kullanarak yapıyoruz. Bu kapsamda biz de 8 adet Dalgakıran'ın IMPETUS serisi kompresörü tersanemizde kullanmaktayız. Ortalama böyle bir tesiste enerji tüketiminin yaklaşık %80'ini kompresörler oluşturuyor. Dalgakıran kompresörleri tercih etmemizin başlıca sebeplerinden biri de enerji verimliliğinin yüksek olmasıydı.
Türkiye enerji gereksiniminin %72'sini ithal eden bir ülke. O yüzden dolayı da enerji verimliliği bizim ülkemiz için çok önemli. Aynı şekilde tersanemizde de enerji verimliliği çok önemli olduğu için biz de kompresörlerimize enerji verimliliği konusunda çok dikkat ediyoruz. Bu kompresörlerimizi seçerken de dikkat ettiğimiz en önemli noktalardan bir tanesi. Sadece ilk yatırım, işletme maliyeti değil, enerji verimliliği açısından da en üst seviyedeki markayı seçmek zorundaydık. Biz de burada Dalgakıran'ı seçtik. Onlarla birlikte çalışıyoruz.
Şu anda halihazırda tesisimizde 8 adet Dalgakıran IMPETUS serisi kompresör kullanıyoruz. Yaklaşık bir seneye aşkın zamandır sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Bundan önceki periyotta basınçlı hava ihtiyacımızı kiralık kompresörler yardımıyla sağlıyorduk. Kiralık kompresörlerden Dalgakıran'ın kompresörlerine geçtiğimiz süreçte yaklaşık %20 seviyesinde enerji tasarrufu sağladık.
Dalgakıran'ı tercih ettiğimiz için bakım mühendisi olarak özellikle mutluyum. Bursa Bölge Servisi ile çalışıyoruz. Kendilerine telefonla çok rahatlıkla ulaşıyoruz ve en hızlı şekilde en geç bir gün içerisinde kendileri gelip bizlere gerekli desteği veriyorlar. Hatta sistem iyileştirmelerinde falan da danışıyoruz kendilerine. Bu konuda çok memnunuz. Gerek destekleri olsun, gerek bize yardımları olsun, o konuda üst seviyede destek veriyorlar. Biz de onlarla çalışmaktan mutluyuz.
Kompresörlerde genelde yağ değişim periyodu ya da bakım periyodu 4000 saatte bir olurken Dalgakıran kompresörlerde 8000 saatte yağ değişim periyodu bulunuyor. Aynı zamanda kompresörlerin vida grubu revizyonu 40.000 saate kadar ulaşabiliyor ve bu da bakım maliyetleri açısından bizim için çok efektif oluyor.
Kompresör dairemiz içerisinde şu anda 8 adet IMPETUS serisi 250 kW kompresörümüz bulunmakta. Bunlardan bir adedi VSD dediğimiz invertörlü sistem. İnvertörlü kompresör tercih etmemizin sebebi de tabii ki enerji verimliliğinden dolayı. Tersaneler bildiğiniz gibi fabrikalar gibi sürekli enerji tüketimi ya da hava kullanımı olmayan yerler. Bu sebepten dolayı biz günlük kullanımda az enerji tüketimi olan durumlarda VSD kompresörü kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun dışında kompresörlerimiz yaklaşık bir yıldır kullanıyoruz ve hiçbir şekilde herhangi bir arıza ya da duruş problemi yaşamadık. Servisler tam vaktinde gerekli müdahaleyi yapıyorlar. Eş yaşlandırma sistemimiz de yaklaşık bir yıldır sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Kompresörlerimizin çalışma saatleri birbirlerine yakın bir şekilde ilerliyor.
Eş yaşlandırma şöyle, sahada hava talep edildiği sürece devreye giren bir sistemimiz var. Diyelim ki bir birim hava gerektiği zaman hız sürücülü kompresörümüz devreye giriyor. Daha yüksek hava miktarları istendiği zaman kademe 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 diğer kompresörlerimiz devreye giriyor. Kademe kademe devreye giren kompresörlerimizi de belli aralıklarla sıralamasını değiştirebiliyoruz. Böylece hem işletme maliyetlerimiz hem arıza maliyetlerimiz oldukça düşüyor. Bu enerji tasarrufuyla açıkçası karbon ayak izimizi azaltmayı, dünyadaki iklim değişikliğini bir nebze olsun engellemeyi düşünüyoruz.
Dalgakıran'la çalıştığımız için çok mutluyuz.